Evet son dönemin en popüler ürün gruplarından, teknolojilerinden birisi taşınabilir oyun konsolları ve bu alandaki en önemli oyunculardan birisi MSI. MSI'nin Klo serisi zaten Türkiye'de satılan bir taşınabilir oyun konsolu ama burada Tayvan'da yeni bir versiyonu var. Yeşil renge sahip olan yeni Club A8. Yeşil renk demek donanım dünyasında AMD demek ama burada AMD demek değil, burada AMD demek çünkü Klo A8 ilk defa MSI tarafından AMD tabanlı oyun konsolu olarak ortaya çıkıyor. Şunu söyleyebilirim, Ryzen Z2 Extreme işlemciyle geliyor. Dolayısıyla hem işlem çekirdek performansı hem de grafik performansı olarak zaten çok iyiyim. Soğutma sistemi olarak bakıldığı zaman iki tane falan ve iki tane ısı borusuna sahip olan MSI'nin o Cooler Boost uzmanlığım bu sisteme gelmiş durumda. Ama daha da önemlisi burada gerçekten kontrolcü seviyesinde çok önemli detaylar var. Şimdi isterseniz onlardan bahsedeyim. Bakın geleneksel joysticklerde aslında uyguladığınız güç fiziksel olarak arka tarafta eyleme geçiyor ve burada bir sürtünme oluşuyor. Burada bir fiziksel temas var. Dolayısıyla bu gamepad'in kontrolcünün ömrünü azaltabilir, deformasyon oluşturabilir ama MSI geleneksel yapıdan farklı olarak elektromanyetik bir sistem kullanıyor burada. Buradaki elektromanyetik alan yardımıyla sensör tabanlı olarak bunu çalıştırdığı için sürtünme ve deformasyon yaşanmıyor. Dolayısıyla çok daha uzun süreler boyunca daha yüksek performansla kullanılabiliyor. Şimdi bakın bu konsolda en sevdiğim detaylardan birisi sanki kendisinde özel bir işletim sistemi varmış gibi konsol odaklı bir MSI Center yazılımın arayüzünün entegre edilmiş olması ama başka önemli özellikleri de var. Mesela 8 inç boyutundaki ekran VRR yani değişken görüntü oranına sahip olup 120 Hz yeni hızını destekliyor. İki tane USB 4 portu var yüksek veri aktarımı için çünkü buna klavye fare bağlayarak monitör bağlayarak Bilgisayar gibi de kullanabilirsiniz ve 80 watt saatlik bir bataryası var. Mystic Light ışıklandırmayı kullanıyor. Çok iyi soğutma sistemi, yeni nesil bir joystick anlayışı ve AMD Ryzen Z2 Extreme ile birlikte karşınızda 2025'in en güçlü ve en önemli oyun konsollarından Clove A8. Anlatacak çok şey var, devam edelim.